Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Antalya'nın Kumluca, Finike ve Demre ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Yapılan açıklamada deprem şiddet olaraktan 4.2 açıklanırken depremin ise yerin 3,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Antalya, Kumluca, Mavikent'e 51 kilometre, Yeşilköy'e 51,5 kilometre, Kumluca, Çavuşköy'e 54,5 kilometre, Finike, merkeze 57 kilometre, Demre, Beymele'ye 59 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı yapılan açıklamalarda. Buradan Kumluca'ya, Finike'ye, Demre'ye, Antalya'ya hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.